Londra Film Festivali on Ekim Çarşamba günü elli altıncı kez perdelerini açmaya hazırlanıyor. Tim Burton'ın son yapımı Frankenweenie ve Rolling Stones belgeseli gibi akılda kalıcı filmlere ev sahipliği yapan on iki günlük festivalde iki yüz yirmi beş film sinema severlerle buluşacak.
We're very committed to developing audiences across the U K and providing opportunities for them to see something that they might not otherwise have the opportunity to see.
İngiltere çevresinde hatırı sayılır bir izleyici kitlesi yarattığımızdan eminiz. Onlara belki de hiç görme şansı yakalayamayacakları filmleri getiriyoruz. Bu yüzden de açılış gecemizi Tim Burton'ın Frankenweenie isimli son çalışmasıyla yapmaktan gurur duyuyoruz.
So we're really excited that for our opening night premiere of Tim Burton's Frankenweenie and also our world premiere of Crossfire Hurricane, the documentary about the Rolling Stones.
Rolling Stones belgeseli Crossfire Hurricane isimli belgeselini de dünya gösterimini yine burada gerçekleştireceğiz. Yönetmen Brett Morgen'ın hazırladığı belgesel film Crossfire Hurricane, Rolling Stones müzik grubunun ilk yıllarını konu alıyor.
The Rolling Stones aren't everyone's cup of tea, almost as many enemies as fans.
And the Beatles got the white hat. What's left? The black hat.
It's also, I think, very important to look at the role that we play in positioning British films.
İngiliz filmlerinden yana bir tutum almamız festivalin tanıtım misyonunun altını çiziyor.
So we have some terrific world premieres in terms of British cinema as well.
İngiltere hakkında birkaç harika filmin ilk gösterimlerini de gerçekleştireceğiz.
So nice of you to come. Mister President.
İngiliz yapımlarının yanı sıra eski Amerikan Başkanı Franklin D.
Forgive me for not getting up.
Roosevelt'in bir skandala yol açan kuzeniyle yaşadığı yasak aşkının ortaya çıktığı İngiltere Kraliçesi'nin ziyaretinin anlatıldığı Hyde Park on Hudson'da dikkat çekiyor.
Your mother has now told me for the tenth time not to call her Royal Highness Elizabeth. Do you mind if I call you Elizabeth? No. No.
Monty Python'un A Liar's Autobiography, Bir Yalancının Otobiyografisi isimli filmi de İngiltere Film Festivali'nde gösterilecek yapımlar arasında.
The best film I've been in since I died, says Graham Chapman.
Londra Film Festivali yirmi iki Ekim Çarşamba gününe kadar perdelerini açık tutacak.
Fan-bloody-tastic. Language! A Liar's Autobiography. The untrue story of Monty Python's Graham Chapman.